Evet, Küçükkuyu Pazarı'na geldik. Sizler için bir Küçükkuyu Pazarı'nı kışın bir gezelim bakalım. Ay. Aslında şu eldivenleri bıraksaydık iyi olurdu ama neyse artık. Ay, burada ne güzel. Bakın. Harika bir yer var ya. Ama kapalı. Fosfor Atölyesi diye.
Ayıracağım mı? Al, getir koy o zaman.
Yazın burası tabii, bu Küçükkuyu Pazarı çok ünlüdür yaz ayında. Şimdi bakmayın böyle boş olduğuna. Çok ünlüdür burası. Ay. Tabii her pazarda olduğu gibi giyim. <laughs> Yiyecek bölüm biraz daha ileride herhalde.
Ablam bir on numara yazanı var.
Amca ne yapıyor öyle ya? Hmm. Balta. Ha. Bize de bir tane ufak balta lazım aslında eve ama. Land Rover, senin ne işin var burada aga? Pazarın içinde ya. Allah esrarın kabir ya. Sahile hemen paralel sokakta kuruluyor arkadaşlar bu pazar. Kantron. Hmm. Kekikler beş lira. Kaz Dağı kekikleri beş T L. İyi. Bir poşet.
Fiyatı iyi. Balık ne kadarmış burada?
Yok, Sinop'u mahvediyorlar ya.
İstavrit nedir fiyat? otuz beş lira. Hmm. Hep pahalı biraz burada. Evet, peynir neymiş bakalım, tam yağlı var mı burada?
Tamam, siz de görüşürüz.
Hmm. Hiç fiyatları yazmamışlar üzerine. Peynir kilosu vesaire. Evet. on liraya var, on beş liraya var. Çipet diye bir şey var burada ya. Neymiş bu çipet ya? Pırasa beş lira. Kıvırcık beş lira. Peynirciler fiyat yazmamış. altı lira portakal. Ayva altı lira. Elma beş lira. Portakal beş lira. Limon altı lira. Fiyatlar uygun.
Ben değil artık.
Bunlar ne böyle? Bunlar selamünaleyküm. Bunlar nedir? Isırgan. Isırgan. He. Çıktı mı ısırganlar? Isırgan. Isırgan otu. Havuç yedi lira. İyi. Pırasa on lira. Göbek salatalar on lira.
on beş adet yirmi lira, yirmi iki lira yumurtalar. Yumurtanın fiyatı biraz pahalı. Maydanoz üç lira. Bu yumurtanın nedense fiyatı pahalı ya. Hayret edilecek bir durum değil mi? Yumurtayı biraz daha ucuz olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Patates altı. üç kilo on lira. Soğan. Ah, çileklere bak. <laughs> Bu arada geçen gün televizyonda gördüm. dört tane erik yüz lira. Can erik. Adam kışın ortasında erik üretiyor ya. Vallahi herif sera yapmış.
Hayır hayır almayacağım. Özellikle sordum kaç para diye.
Selamünaleyküm. Anne, zeytin ne kadar kilosu?
yirmi beş.
yirmi beş lira.
Buyur bak.
Tamam, teşekkür ederim. Bunlar güneşten mi böyle kahverengi gibi? Siyah mı bunlar?
Yok, kahverengi.
Kahverengi ha.
Doğal, ilaçlı, boyalı değil.
Boyalı değil. Tamam teyzeciğim. yirmi beş lira kilosu. Bunlar ne be? Bunlar ne yapıyor burada?
Enerji şirketlerini yandaşı bir avuç haramiyi daha fazla zengin etmek için halkın cebindeki üç kuruşa göz koydular.
Bunlar ne yapıyor be?
Bu faturalar ödenemez. Enerji şirketleri derhal kamulaştırılmalıdır.
Allah Allah. Krizin bedelini ödemeyeceğiz. Tövbe estağfurullah. Bunların bir izni var mı acaba, burada yapıyorlar böyle?
Enerji şirketleri bugün kamulaştırıldığında
Dünyanın dünyanın hangi memleketinde enerji şirketi kamulaştırılmış ya? Bunlar başka bir kafa yaşıyorlar. Büyük bir ihtimalle. Lan özeldir, dünyanın her yerinde enerji şirketleri özeldir. Bunlar kendi kafasına göre iş çıkartıyorlar işte böyle. Halkı provoke eden hareketler bunlar arkadaşlar. Maalesef ve maalesef. Hmm. Soba kovası otuz beş lira. Hı hı. Hı hı. Biraz daha ufağı olsaydı güzel olurdu da.
Mal kazandı.
Bu bölgenin en büyük pazarlarından bir tanesi. Küçükkuyu Pazarı.
Aa, kuru yemişçi de bayağı bir yer açmış yani ha. Evet, bayram içi ayazma elma beş lira. Ayazma elması.
Hayırlı işler Çetin abi, hayırlı işler.
Meşhur. Buranın meşhur elması. Evet, pazar böyle uzayıp gidiyor arkadaşlar. Ben şimdi burada kapatayım videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.